Yeni diktiğimiz asmalara su sistemini kurduk. Çok sıcak çünkü. Bu da dudumuzu geçen sene almıştık. Biraz zayıf gelişmesi. Bunu da böyle yaptık. Burada yine bir asmamız var. Burada serçe kuşlarımız var. Serçe kuşları bizim camımıza kapımıza gelmeden biz onu sulayalım. Buraya bir tane daha, buraya iki tane daha şey takacağız. Küçük cevizimizin altına su koyduk. Serçelerimiz içiyor onu da. Burada yine öyle sistemi kurduk. Burada kırmızı dut, siyah dut diyorlar. Bunda da aynı sistemi kurduk. Bu da biraz zayıf gelişti. Yapraklarını koparttım. Kuvvetlenirse diye. Bildiğimden değil de işte. İncir ağacım küçük. Bir tane daha büyüğü var. Bu dut inşallah tutar. Bu dut tutmasını çok istiyor. Bunu ben orada köklendirdim ağaçtan ama başaramadık. Burada bir garip şeyler yaptım. İnşallah bu asmamız da tutacak. Bunlara da işte şey yapacağım. Bu çiçeğimiz de hastalandı. Bunu dışarı çıkarttım. İncirimiz bunda yapraklarını koparttım. Biraz kuvvetlensin. Burada hava kışları soğuk oluyor. Cevizimiz, asmamız. Kazlara su koyduk içsinler diye. Havuzları var. Bunlar gidiyor, içecekleri suyun içine giriyorlar. Tavuklarımız yine ısrarla ben yumurtlamayacağım diyorlar. Yumurtlamasınlar bakalım. Burada bir asmamız daha var. Buna da yaptım. Bunun da tutmasını çok istiyorum. Bu yeşildi. Sudan çıkarttım, bir anda şey yaptı. İnşallah bu onu canlandıracak. Armutlarımız. Şeftalimiz Eylül'ün ortalarına doğru tam olgunlaşıyor. İnşallah sıkıntı olmaz. Kuraklık çok çünkü. Biberlerimiz, domateslerimiz. Bakalım ne olacak. Allah hayırlısını nasip etsin.